Selam olsun türen ülkesimize uyanılacak sabahlara. Tanrı dön direnişçilerine selam. Kerkük'te, Musul'da, Beşir'de, Tel Aferde, Halep'te, Manas'ta, Savan'da, Kamp Ateşlerinde yüreklerini tutuşturanlara, Almalılara, Ay Yücelere, Ay Balılara, Kürşatlar yetiştirenlere selam. Alpar sancağında erisin gönüller. Kırk yiğitle yedi yüvel dört buçak şan yürüsün. Orhun'dan senengeden Çin yurduna kan yürüsün. Selam olsun Tanrı dönen yiğitlerine. Metehan'dan bugüne kürşattan kürtegine selam. Selam olsun Ergenekon'dan Malavgirt'e. Börteçilen'e gök gözlerine selam. Selam olsun Enver'in bu tutan hayallerine. Eşref'in kürşat misali ile cenge duruşuna selam. Selam olsun peygamberin övdüğü Fatih'in ordusuna. Çanakkale'den Kafkaslara, Galicia'dan karpa Cephe cephe cenge duranlara selam. Selam olsun için için kaynayan ve uyanan Arpat'ın torunlarına. Atlarının ayak sesleriyle Roma'yı titreten Atilla'ya bin selam. Selam olsun Kırım'a. Gaz kralının yaktığı ateşi kor kor yüreklerde taşıyan yiğitlere bin selam. Selam olsun. Sütüm sana helal olmaz. Saldırmazsan düşmana diyen şehit analarına selam. Cudi'de, Gabar'da, Hakurt'ta, Mezi'de, Ari'de, Baskan'da, Kuringam'da, Beyaz Dağ'da, Balkayalar'da, Mezar Getiğinde, Yüksek ovada, Hava'da, da, yurt için can verip kelle alanlara, Türk yurdundan Yurt verilmez diyenlere Güneşi yükseltenlere selam Ya istiklal, Ya ölüm sabunladı Yıkılsın habur, Yıkılsın dağlar Yüz binlerce can yürüsün diyenlere selam Selam olsun Türk'ün dinini Kendini bilip yaşayıp yaşatanlara Türk yurtlarını koruyup kollayıp kuşatanlara Hak buyruğu üzere Kardeşini gözetip Mazlum yetişenlere, Sırayı şaşırmayanlara Sabrımızı taşırmayanlara, töre özere yaşayıp töreyi yaşatanlara selam. Selam olsun aydınlık ufukları gözleyenlere, yeniden Türk asrını özleyenlere selam. Selam olsun çocuklarımızın Türk bakışlarına, Mustafa Kemal'lere, atsızlara, Türk eşleri, muhsinlere selam. Kahrolsun Türk düşmanları, kahrolsun emperyalizm, kahrolsun emperyalizmin iş birlikçileri, Yaşasın kadın evimiz. Yaşasın büyük kiran ülkümüz. Yaşasın büyük Türk milleti. İl, devlet devlet kükreyecek. Şan, orada orada yürüyecek Türk'ün olsun. Mazlumların kurtuluşu, insanlığın huzuru için cihan mülkün